Karatay Belediyesi Selçuk Üniversitesi Sağlık Bilimleri Fakültesi tarafından organize edilen birinci Uluslararası Selçuk Sağlık Bilimleri Kongresi'ne ev sahipliği yapıyor. Türkiye'nin yanı sıra Amerika, İngiltere, Litvanya, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti, İran, Endonezya ve Malezya olmak üzere yedi ülkeden üç yüzü aşkın katılımcının yer aldığı kongrede sağlık hizmetleri, hastalar ve hastalıklar konuşulacak.
Kongremizin alana gönül vermiş tüm sağlık ve eğitim çalışmalarını, bilgi birikimine katkıda bulunacağına inanıyorum. Farklı bakış açılarının, yeni fikirlerin paylaşıldığı, faydalı, verimli toplu, toplantı olmasını temenni ediyorum.
Karatay Termal Tatil Köyü'nde yapılan organizasyonda konuşan Selçuk Üniversitesi Sağlık Bilimleri Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Emine Arslan, amacın mesleki alanda nitelikli, kendini yenileyen ve duyarlı sağlık profesyonelleriyle bilim insanlarının yetişmesi olduğunu söyledi.
Kongremizin ulusal ve uluslararası araştırmacıların, akademisyenlerin, öğrencilerin ve sağlık çalışanlarının birbiriyle tanışmasını sağlayan bir platform oluşturmasını, akademik bilginin paylaşılarak çoğalmasını, bilimsel bilgiye ve sosyal politikalara katkı sunmasını umut ediyor. Başarılı ve verimli geçmesini diliyorum.
Konya'nın kadim bir başkenti olduğunun altını çizen Karatay Belediye Başkanı Hasan Kılca da sağlık turizmi açısından önem taşıyan kongrenin Karatay'da yapılmasından mutluluk duyduğunu ifade etti.
Özellikle on üçüncü yüzyılda bilimin yükseldiği bir şehir. Bu kadim şehirde ağırlamaktan, sizleri ağırlamaktan mutluluk duyuyoruz. Tabii, e, bu tesisimiz de bu tür faaliyetlere ev sahipliği yapıyor. Onun için de ayrıca mutluyuz.